Arkadaşlar, Kanatlılar Alemi Samsun kanalından herkese kucak dolusu sevgiler. Biraz havalar soğudu derken yeniden havalar ısındı arkadaşlar. Yakın zamanda artık yavaş yavaş soğuklar kendini göstermeye başlayacak. En son Ali Rıza Hoca'ya arkadaşlar toplam 270-280 civarında beç tavuğu yumurtası, 60 tane de arkadaşlar süs tavuğu yumurtası verdik, makineye koyduk. Sonuç olarak toplam, yani şu anda yine makinede duruyor biraz yumurta. Biraz dedim yani hepsi duruyor. Toplam 22 tane beç tavuğu çıktı. 280-290 yumurtadan veya 270 bilmiyorum. Ondan sonra 60 yumurtadan da 8 tane çıktı. Ali Rıza Hoca da dedi yani ben her şeyi yaptım falan çıkmadı dedi. Hayırlısı arkadaşlar. En azından elimize çıkan o 22, 8 tane de toplam 30 tane civcivi ben de ne yaptım dostlar? Hemen getirdim. Burada hemen aslında sizlerle 2 gün önce paylaşmış olduğum videoda bir tane Hint tavuğumun altında çıkartan 8 tane civcivi vardı. Orada da 12 yumurtadan 10 tane çıkmıştı. Şimdi burada gelenler de arkadaşlar ben bir bölümünü bakayım dedim. Onun altına yerleştirsem olur mu dedim gece. Ve sonucu şimdi sizlerle hep birlikte göreceğiz. Evet gençler, ne yapıyorsunuz bakalım? Arkadaşlar toplam burada 1, 2, 3, 4, 5 sayamıyorum ki, çok karışık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 22 tane arkadaşlar. 22 tane beç. Bu beç yavrularını Hint tavuğumuz çıkartalı bir hafta olmuştu. Bir hafta olmasına rağmen arkadaşlar bakalım dedim gece kabul edecek mi? Gece geldim. Altlarına bir toplam 14 tane de arkadaşlar monte ettim. Renklerinin aynı olması, seslerinin aynı olması, annelerini kaybettiklerinde çıkarttıkları ses aynı olmasından dolayı arkadaşlar bu güzel Hint tavuğumuz beç tavuğu yavrularını kabul etti. Şimdi bunları güzel güzel inşallah şu havalar çok soğumadan Arkadaşlar biraz büyütürse ondan sonra büyüttükten sonra da seneye bizim damızlıklarımız olacak. Bu saatten sonra kimseye beç vermiyorum arkadaşlar. Onu şimdiden söyleyeyim. Beç tavuğu var mı diye hiç sormayın bile. Önümüzdeki sene yine istediğimizi yapamadık ama yüzün üzerinde beç tavuğu olur. Hedefim daha fazlaydı ama Ali Rıza Hoca'dan ben en az şöyle bir 270 yumurtadan 200 tane falan çıkar diyordum arkadaşlar. Toplam 20 civarı çıktı. Ondan dolayı o hedefimize ulaşamadık. Artık orada da nasip yokmuş. Yapacak bir şey yok. Bazen bu tarz şeyler olabiliyor. Onun için biz de kalanlarla yolumuza devam edeceğiz. Şimdi bunun yanında diğer süs tavuğu cinsi, Hintler vesaire olanların çıkan 8 tane ve yine burada 4-5 tane daha arkadaşlar 5 tavuğu yavrusunu bunun altına çok fazla şey olmasın dedim. Adını siz söyleyin. Kalabalık olmasın, ezilmesinler diye. Baksana altlarına da nasıl girdiler hemen. Ben de öbür tarafa böldüm. Oraya gidelim. Burada sadece tek bir problemim var. Bakın şu gördüğünüz gold cüce koşin. O anneyi gündüz dışarı atıyorum. Niye diyeceksiniz? Diğer taraftaki o 3 tane yavruyu arkadaşlar. Bakın buradakiler 3 yavruyu buraya koydum. Arkadaşlar baflara benzeyenleri kabul etti ama renkli o beyaz olanı kabul etmedi. Şunu arka taraftaki. Ona böyle vurmuyor ama o da gidiyor bu arkalara şuralara saklanıyor falan. O zaman da öyle olunca hayvan moralsiz oluyor. Ben de ne yaptım? Onu gündüz dışarıya salıyorum şu anda. Akşamüstü de arkadaşlar koyuyorum. Akşam en azından fark etmiyor. Altına giriyor. Bunlar da şöyle bir iki hafta daha dursun. Ondan sonra zaten anneleri olmadan da arkadaşlar hayatlarını burada idame edebilecekler. Şimdi şeye geçiyoruz. Diğer yeni civcivlerimiz ne yaptı? Oraya bakacağız. Şu an bir sonraki videoda söylerim artık. O gurk yatan tavuklar var. Oradaki durumlar ne? Ne yapıyoruz? Elimizdeki yumurtalar, işte gurka gelen tavuk olsa hemen yine gözüm kapalı yatıracağım. Onu da söyleyeyim. Ama şu anda gurka gelen tavuğum yok. Yatanlar var. Onlar bir çıksın bakalım. Yani yeter en azından önümüzdeki senenin damızlıklarını yapıyoruz.
Evet. Burada bir sıkıntı yoktu. Bakın arkadaşlar. Altına girmişler annenin. Bu da iki tane civciv çıkartmıştı. Ondan sonra o iki civcivi çıkarttı. Çok azdı altında. Ben de 1, 2, 3, 4, 5 tane daha beç yavrusu. Ve diğer 8 tane yavru. Ama bir tanesi ölmüş arkadaşlar. Beyaz neydi cinsi bilmiyorum. Bresse olabilir. Annenin altına koydum. Ölme sebebi de bence ezilme. Ondan dolayı arkadaşlar şimdi anne de bunlara kabul etti. Bunlara da bakıyor. Güzel bir şekilde zaten cüce koşin grubu yavruyu kabul ederse bak bak vuruyor, bak bak kabul et dedik vurdu. Ama arkadaşlar şöyle söyleyeyim, vurmalarına şey yapmayın, hiç tedirgin olmayın. Şey yapıyor. Gece altlarına giriyor. Öldürecek bir şekilde vurmuyor. Şu anda bir günü geçti çünkü arkadaşlar. Burada bunlarla birlikte büyüyecek. Cüce koşin kabul ederse iyi arkadaşlar, 10 numara büyütür. Pamuk gibi tüyleri var. Ama eğer kabul etmezse de kesinlikle almaz altına. O ince vurmaları hiç dikkate almayın. Emin olun o vuruyor ama öldürücü değil. Kendi onlara da vuruyor. Ama buradalar. O kadar olacak. Şu öndeki buff'ı kendi çıkarttı. Evet, arkadan zaten yine civcivler uyanık. Arka taraftan annenin altına giriyorlar dostlar. Arkadaşlar yapacak da başka hiç çarem yok. İnanın diğer grup tavukların altlarında yumurtalar var. Bunları buralara monte etmek zorundaydım. Eğer monte etmezsem bu civcivleri yaşatma şansım yok. Şurada azıcık civciv çıktı. Onları da hayatta tutmamız lazım. Bunlar da bufflar ve bir tane de light'ımız zaten. Geçen göstermiştim. Onlar da buradalar dostlar. Evet arkadaşlar. Civciv. İşte tavuğun altına ekleme işleri tehlikeli işler. Zor işler. Biz yine çok büyük bir kaza veya böyle bir problem yaşamadık. Ama Buralarda gerçekten çok dikkat etmek lazım. Eğer dikkat, hele bakın light cüce koşin sonuçta süs tavuğu, böyle sevimli bir tavuk. Onun vurması zarar vermiyor ama eğer Hint kabul etmeseydi arkadaşlar bir tane o yavrulardan kalmazdı. Hepsinin parçalaya parçalaya öldürürdü. Onun için Hint tavuğu çok koruyucudur kabul ettiği yavruyu. Ama arkadaşlar eğer kabul etmezse de yemin ederim parçalar parçalar öldürür. Bir bakarsınız isterseniz 30 civciv ayırın. Bir tane civciv olsun içinde. O bir civcivine dokunmaz. O 30 tane civcivi tek tek öldürür arkadaşlar. Ya dostlar geliyorum bu çiftliğe. Şu Allah karamuklar gerçekten efsane ya. Müthiş bir C vitamini. Evet arkadaşlar. Ağzım hem tatlı hem ekşi, acayip güzel bir meyve. Çekmiş olduğumuz videoları beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı lütfen unutmayınız. Ansızın gelecek videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açmanız yeterlidir. Herkese selamlar, saygılar. Herkes Allah'a emanet olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere.